Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Güzel bir duyuruda bulunmak istiyorum. 7. ayın 18'inde tabii ki Bozüyük'teyiz. Baba Aşkın, anne Dülü. Sünnet çocuklarımızın ismi Hasan ve Ramazan. Bu güzel düğüne hepinizi davet ediyoruz misafirlerin isminden. Buyurun gelin, muhteşem bir akşam beraber birlikte geçirelim. Yerimiz Kervansaray. Sizin için orkestra Lütfü Kartal çalacak. Çıkın çıkın gelin. Hepinizi bekliyoruz. Sağlıcakla kalın.
Benim oğlum aslanım, nefesim yaşam kaynağım, annen baban her zaman arkanda.